Hiç yatağa girdiğinizde ne olduğunu merak ettiniz mi? İşte aklınızı başınızdan alacak beş uyku gerçeği. beş numara. Beyniniz rüya görürken uyanık olduğunuzdan daha çok çalışır. Kanala abone olun. Hadi devam edelim. dört numara. Uykusuz kalmak kendinizi sarhoş gibi hissettirebilir. on yedi saat uyanık kalmak yüzde sıfır virgül sıfır beş kan alkolüne eşittir. üç numara. Uyurken vücut ısınız düşer. Bu yüzden serin bir oda daha iyi uyku demektir. iki numara. Beyniniz gün içinde öğrendiklerinizi tekrar oynatır ve hafızanıza kaydeder. Ve bir numara. Bazı insanlar gerçekten gözleri açık uyur. Nokturnal lagoftalmi olarak bilinen bu durum, sandığınızdan daha yaygın. Siz kaç saat uyuyorsunuz? Aşağıya yorum yapın ve bakalım kim uyku şampiyonu. Daha fazlası için kanala abone ol. Beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.